Herkese merhaba. WordPress web siteleriyle ilgili bana sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi de WordPress web sitem içerisindeki bir görsele veya bir medyaya nasıl bağlantı verebilirim? İşte bu dersimizde bu sorunun cevabını bulacağız. Öyleyse hemen videomuza geçelim. Öncelikle WordPress web sitemizin yönetici paneline girmemiz gerekiyor. Yönetici panelimize eriştikten sonra hangi medyayı değiştireceksek bu medyanın bulunduğu sayfaya veya yazıya erişiyoruz. Örneğin ben burada link bağlayacağım veya bağlantı ekleyeceğim medyam bu yazımın içerisinde. Dolayısıyla ben bu yazıma eriştikten sonra şuradan yazıyı düzenle seçeneğine tıklıyorum. Tabii ki sayfa içerisinde bir medyanız varsa aynı işlemleri oradan da gerçekleştirebilirsiniz. Ardından ilgili görselime geliyorum ve üzerine bir defa tıklıyorum. Akabinde düzenle seçeneğinin üzerine gelip tıklıyorum. Burada karşımıza görsel detayları açılacak. Bu görsel detayları içerisinden şurada görünüm ayarları kategorisi altından bağlantı seçeneğinin yanına geliyoruz ve buraya tıklıyoruz. Burada ise özel adres seçeneğine gelmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada bir U R L yapısı açıldı. Burada linkini vereceğimiz, yani bağlantısını tanımlayacağımız sitenin adresini yapıştırmamız gerekiyor. Tabi bu doğrudan sitenin adresi de olabilir veya o site içerisindeki herhangi bir sayfa veya yazı da olabilir. Örneğin bu görseli ben kendi blog sitemden bir yazıya bağlamak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Mesela buradaki R F I D teknolojisindeki güvenlik açıkları başlıklı yazıma geldim ve buradaki U R L'in tamamını kopyaladım. Tamamını kopyalamaya dikkat etmeniz gerekiyor çünkü görmüş olduğunuz gibi burada H T T P S veya H T T P olma durumuna göre de değişiklik gösterebilir. Yani burayı ben H T T P olarak alırsam, buraya bu şekilde yapıştırırsam link kırık olacaktır. Dolayısıyla da görsele vermiş olduğum link çalışmayacaktır. Bundan dolayı U R L'in üzerine geldim ve tamamını kopyaladım. Ardından tekrar Siber Eğitmen sisteme döndüm ve U R L kısmına gelip kopyaladığım linki yapıştırdım. Bunu yaptıktan sonra sayfanın altındaki güncelle butonuna tıklıyorum. Ve tüm yazıyı güncellemek üzere yine güncelle butonuna tıklıyorum. Şimdi yapmış olduğum değişiklikler güncellenmiş mi? Bunu bir inceleyelim. Buradan yazımızı görüntüleyelim tekrar. Şuradaki sekmeyi de kapatalım. Ve bu görselin üzerine geliyorum, tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi beni doğukan karadağ nokta com R F I D teknolojisindeki güvenlik açıkları yazıma yönlendirmeyi sağladı. Siz de bu şekilde kendi WordPress web sitenizin içerisindeki bulunan medyadan başka herhangi bir siteye link bağlayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve güvenle kalın.